Sevgili izleyiciler, şu anda Tiridoğlu Parkı'ndayız. Ee, bildiğiniz gibi e, aşure ayı içerisindeyiz. Burada da bir aşure dağıtım etkinliği var. Ee, Uşak Aşevi Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sahip Akarca. Etkinlik hakkında sizden bilgi alabilir miyiz efendim?
Tabii, memnuniyetle. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi mübarek e, Muharrem ayının içerisindeyiz. Muharrem ayı Hicri takvimin birinci ayı olması münasebetiyle e, ayın e, onu, Muharrem'in onu bugüne, cumartesiye isabet ediyor. Ve biz de bugün e, Kütahya Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün finansörlüğünde geniş bir aşure dağıtım kampanyasına giriştik. Kendi elemanlarımız, kendi aşevimizde, mutfağımızda pişirdiler. Yiyenler çok çok beğeniyorlar, memnunlar. Onu halkımıza dağıtıyoruz, şimdi vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. Ee, bu arada e, siz de biliyorsunuz, e, Hazreti Hüseyin'in <clears throat> şehadetinin de yıl dönümü on Muharrem günü şehit edilmişti Kerbela'da. E, o da İslam tarihinde e, unutulmaz hadiselerden biri olarak hiç aklımızdan çıkmayan bir hadisedir. E, bu vesileyle yiyenlere afiyet olsun diyorum. E, güzel günler diliyorum.
Kaç kişilik aşure?
E, burada iki bin beş yüz kişilik aşure dağıtıyoruz şu anda. Dün e, bin beş yüz kişilik Ulu Cami'nin önünde dağıttık. E, ayrıca Devlet Hastanesi'nde de beş altı yüz kişilik e, ayrıca dağıttık.
Allah kabul etsin.
Amin. Teşekkür.